Arkadaşlar bugün size fırında soslu balık yaptım. İzleyin, harika oldu. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size levrekle de yaptığım fırında balık tarif edeceğim. Bugün çipra buldum, çiprayla yaptım. Yani yarın da size levrek marinle palamut yaptım. Palamut marin ikisini dolaba koydum. Onun çekimlerini göstereceğim. Unutmayın lütfen, beni yalnız bırakmayın. Şimdi arkadaşlar ben her zaman bunu çok misafirim geldiği zaman çok büyük tepside yapıyorum ama sonuç kesinlikle hep aynı türde yapıyorum. Yalnız sadece eksiğim bir küçük bir domateslerden olsaydı daha güzel olacaktı. Ama olsun, çeri domatesim yok bugün, illaki olacak diye de bir şey yok. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Bakın ben balığı fırında böyle açılsın, araları pişsin diye böyle seviyorum. Bunu böyle yaptım. Ben genelde kendim keserim temizlettikten sonra. Şimdi balığımızı böyle yaptım. İçini tertemiz temizledik. Şimdi ne yapıyoruz? Önce elimizi siliyoruz, ıslandı çünkü. Şimdi ne yapıyoruz? Çok basit, birçoğumuzun da bildiği bir tarif ama olsun. Şimdi ben genelde patates mutlaka koyuyorum. Bazen küçük bütün patates koyuyorum mesela. Ne varsa elimizde. Şimdi böyle elma dilimi koyacağım. Yani bunu yapmıyordum diyenler varsa bunu kesinlikle denesin. Uzun uzun. Şimdi doğrama aşamasını bir yapalım bakın. Geçen gün biri yazmış, hatta ben dediydim. Balık sonuçta herkes yapar. Hani Ayşe kadın da sakız çiğnermiş ama Fatma kadın gibi çıtlatamazmış. Öğrenim bayanın biri de yazmış, nasıl hoşuma gitti. Nermin Hanım sizin yaptığınız gibi yaptım. Biliyordum ama diyor. Çok güzel şeyler bunlar. Şimdi bunu dörde bölüyorum. Şimdi buraya kadarkiler tabii ki sizin bildiğiniz şeyler. Belki bir değişiklik yapacaktırım. Bakalım. Arkadaşlar yorumlarda yazın, tatlı yapayım mı biraz daha yılbaşına doğru. Hani bana bir de şöyle diyeyim, yani yılbaşı hazırlığı, ya sonuçta ben 5 yıldızlı otelde aşçı da olabilirdim. Yılbaşına hazırlanmayacak mıydım o zaman? Yani inanın ben insanların neyi kutladığını, niye yaptık, yani birbirine kötülük vermedikten sonra ne yaptıklarıyla gerçekten ilgilenmiyorum. Herkes kendi bilir. Ailecek güzel oturur, yemeğini yer. Bunlar olur yani. Yeter ki birbirimize zarar vermeyelim. Yeter ki birbirimizin kalbini kırmayalım. Gerisi olur olur gider. Şimdi arkadaşlar bakın.
Benim çok sevdiğim bir yemek bu da. Hani hem evimiz kokmuyor, bir de benim burası açık mutfak. Evimi çekeceğim yakında inşallah. Bitmek üzere bahçem falan. Kokuyor haliyle, kokuyor yani. Şimdi bunu üzerine birkaç dilim atacağım. Yani ben kabuğunu bırakmıyorum. Acılaşıyor gibi geliyor. Siz tabii ki siz bilirsiniz. Bunlar ufak tefek ayrıntılar arkadaşlarım. Antalya'daki evimi de özledim. Buradan da gitmek istemiyorum. Ne yapacağım bakalım ben. İnşallah bahar gelsin de hepinizi bekliyorum buraya. O zaman mutlu olacak Nermin. Hadi şimdi bir su bardağına yakın zeytinyağımız var ama bunun yarısını koyacağım ben. Bakın. Tamam mı? Tuzumuzu koyuyoruz. Biraz balık tuzu sever. Çok seviyorum ben de balığı. Çok faydalı. Çok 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 çok. Şimdi bir tane de limon dilimliyorum. Kesmedi. Olsun. Arkadaşlar ben hani domatesler, çeri domatesim olsaydı şey yapacaktım. Aralarına aralarına. Şimdi bakın. Bu zeytinyağına bunları tuzuyla şöyle ovuyorum. Böyle içlerine çıkarıyorum. Birazcık da tane biber, karabiber atıyorum. Nasıl güzel oluyor biliyor musunuz? Nasıl güzel oluyor. Şu balıkları hele mesela iyice bir şu yağlı şeylerle yağlayın. İçini falan. Kalabalık misafiriniz mi geldi? Biraz bir daha kalabalık yapın. Hiç sıkıntı yok. Ama normalde böyle. Şu aralarına koyun. Şimdi ne yapıyoruz? İyice yağladık. Çok uzatmayayım videomu. Şimdi bu patatesleri biraz böyle kenara koyuyoruz. Ondan sonra bunun üzerine, balığın üzerine altına patates koymuyoruz. Ama soğan koyuyoruz bakın. Geleceği yatağını soğanla besliyoruz bunu. Hem dibi yapışmıyor, kabuğu yapışmıyor altına. Hem çok lezzetli oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Yanlarda kalıyor. Bunu da soğanla besliyoruz altını. Patatesleri kenara alıyoruz. Tepsi şey olduğu için aslında iki türlü de koyabilirim. O tarafa da bakıyor olabilirdi ama müsait, şimdi iki balık yapıyorum. Bize yeterli çünkü. Şimdi arkadaşlar, şöyle balıklar koksun mis gibi.
Limon dilimleri de içinde düşmüş. Şimdi bunu ben üzerine yapmıyorum. Bakın şöyle 4'e bölüyorum. 2 ve 4. Tamam mı? Bir köşesine oturtacağım bunu. Herkesin tabağına birer tane. Yani iki balığa iki tane. Küçük olsaydı bütün bütün küçükler koyacaktım. Şimdi arkadaşlar. Ben neyi unutmuşum? <laughs> Ama biliyor musunuz? Ben buna bol sarımsak koyuyorum. Gerçekten unuttum ve üzerine şimdi kafa kafa koyacağım tabii. Birkaç tane de kafa koyacağım. Öyle koyuyorum. Kafalarını biz öyle içini çıkarıyoruz böyle. Bir de yeşil soğanınız, şeyiniz varsa, yeşil biberiniz varsa da koyabilirsiniz ama kapya biberi mutlaka koyun. Benim yeşil biberim yoktu. Burada dondurucumda da pek bir şey yok. Şimdi ben ellerimi yıkayıp sarımsağımı alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi hemen sarımsağımı buldum geldim. Şimdi bu sarımsakları ben soymuyorum. Böyle atıyorum. Hiç fark etmiyor. Benim damadım da çok sever. Böyle içinden pıt pıt çıkarıyor, yiyor. Pişmiş olarak çok hoşuna gidiyor. Yıkadım öncelikle, bakın. Hiç içiniz rahat etsin. Böyle koyacağım onu. Birazını da şöyle koyuyorum bakın. Tamam mı? Böyle kokusu geçsin diye. Bunu da böyle koyuyorum. Hem üstü yanmıyor hem kokusu içine geçiyor. Bakın. Fazla çıkanlarını alın. Bakın bunu da keseceğim. Hem görmüş olun. Böyle koyun. Nasıl rastgele. Hiç Nermin'in işlerinde zorluk yok. Şimdi limonu biliyorsunuz, içine bir tane limonu doğradım. Limonluğum yok, <laughs> sıkıyorum. Alacağız inşallah. Bir tane de üstüne sıkıyorum ben böyle. Seviyorum çünkü. Bakın zeytinyağının hepsini kullanmadım ama çok az gezdireceğim gene. Hemen 200 derecede ısıtılmış 220 derecede fırına gönderiyorum. Çıktığımda buradayım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tam 40 dakika oldu. Balığım güzelce pişti. Ama ben biraz derecesini yükselttim. Yani siz böyle fırınınızın hani görüntüsüne göre de karar verin, olur mu? Hani ben yanıltmayayım sizi. Benimkinde 40 dakikada pişti. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Of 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 of. Hadi tam göstereyim diyorum ama bu sefer de böyle şeyler oluyor. Bakın bir kere bakın. Mis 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 mis. Şimdi bakın mesela küçük de koyuyorum dedim ya domates. Bu büyükleri de ben iki balık, iki servis ve iki tane de domatesten ilave edeceğim. Gerisini paylaşacağız artık. Gerçekten çok güzel oluyor. Kokusunu duymanızı isterim. Şimdi kapatayım tam.
Arkadaşlar koptu galiba kolyemde. Altın düştü değil mi? Her şey düşüyor bakın işte. Yani gerçekten çok güzel oluyor. Yorumlarınızı şimdi oturacağım. Bekliyorum. Yarın akşam da levrek marin tarifim gelecek. Çok, bu akşamdan hazırladım. Yarısının çekimini yaptım. Lütfen yorumlarınızda neler istediğinizi yazın ki ben de ona göre yönlendireyim. Yılbaşına kadar sık her gün çekeceğim tarif. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.